Mantar dolgulu patates, 6 adet kumpirlik patates, içi için 3 adet kırmızı biber, 2 adet kuru soğan, 1 adet sarı dolmalık biber, 100 gram istiridye mantarı, 5 dal taze kekik, 2 diş sarımsak, 3 yemek kaşığı mısır, sıvı yağ. Afiyet olsun. Kendime çok güzel böyle renkli biberler aldım. Soğanım var, mısırım var, bir de istiridye mantarım var. Şimdi hemen demeyin ki ne alaka istiridye mantarı diye. Son zamanlarda üretimi arttı. Hani ülkemizde satışı da arttı. Besin değeri olarak diğer mantarları gerçekten birazcık solluyor. Hem de böyle çok güzel bir tadı oluyor. Ben çok seviyorum. Direkt böyle fırına da atabilirsiniz, kızartabilirsiniz, omlet yapabilirsiniz. Makarnalara çok yakışıyor. Deneyin derim. Öyle çok pahalı bir şey de değil. Yemeğinize şöyle değişik bir dokunuş oluyor. Şimdi az önce tam böyle et severlere bir yemek yaptım. Ev usulü beyt yaptım. Şimdi de vejeteryanlara göre bir şey yapıyorum. Çünkü bizim Ceylan'dan biliyorum. Ceylan ekip arkadaşım vejeteryan. Hep böyle hiç bana göre bir şey yapmıyorsunuz falan diye söyleniyor. Haklısınız yani et sevmeyenler hakikaten yemek çeşidi bulamıyor olabilirler. Böyle. Altını da açalım. Wok tavada bütün sebzeleri birazcık soteleyeceğim. Öyle çok öldürmeden. Patatesimi biliyorsunuz ilk yemeğimin sonunda fırına attım. Yani böyle iyi pişmesini istiyorsanız fırına göre değişir ama 1-1,5 saat süre ihtiyacı var. Belki sebzemiz olur, patatesimiz hala olmaz. Sunumda birleştiririz, önemli değil. Tamam. Soğanlar gitsin ocağıma. Tamam. Şimdi biberlerime geçeyim. Şimdi biber soğan kadar böyle küçülmez. Patatesin de içinde yer alacağı için şöyle ikiye bölüyorum. Ama ince yapıyorum yine. Şöyle çok büyük bu riske girmek istemedim böyle hani eksik kalmasın. Bir tane diyelim sarı biber. Ben garanti olsun diye 1,5 yaptım. Ama tarifte 1 yazacak. Böyle olmaz. Wok tavanın hakkını vermek lazım. Şöyle. Daha dönmüyor. <laughs> Biraz daha durabilir. Çok öyle öldürmeyeceğim için arka arkaya bütün malzemeyi yaptıkça atacağım. Böyle renklerini kaybetmesin. Vitaminlerini de kaybetmesin.
Kumpir nedense çok seviliyor. Hani birçok yerde böyle hemen yol üstü alabiliyoruz. Genelde böyle kocaman patateslerden olursa çok güzel oluyor. Ben de kocaman patateslerimi fırına attım. İyi pişerse inşallah böyle içlerine biraz tereyağı koyacağız. Yaptığımız sote sebzeleri koyacağız. Çok lezzetli olacağını tahmin ediyorum. Günün fotoğrafları en kıymetlilerimiz öğretmenlerimizin fotoğrafları olsun. Onlar bizim için çok değerli. Şu anda yurdun birçok yerinden öğretmenlerimizi görüyorsunuz. Ekrandadır şu anda. Hepsine sevgiler, saygılar. Yaşları kaç olursa olsun ellerinden öpüyoruz. Allah zihin açıklığı versin, sabır versin. O kadar çocukla uğraşmak hiç kolay değil. Hele lise öğretmenleri falan daha bir sabra ihtiyaç duyuyordur eminim. Sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Çok kutsal bir meslek. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Şimdi patatese kırmızı yakışacak. O yüzden kırmızıyı iki tane yapayım. Şu çekirdekleri konusunda böyle uzman kişiler, özellikle hani beni izleyen varsa yazarlarsa çok sevinirim. Ben mesela biberin çekirdeğinden aslında rahatsız olmuyorum. Hani ağzıma gelse hiçbir sakıncası yok. Tam tersine bir de faydalı olduğunu da düşünüyorum. Bir fikri olan varsa bana yazsın. Şöyle bir karıştırdığımda ben bir biber daha kaldırır gibi düşündüm. Kırmızıyı biraz daha görmek istiyorum içinde. Çünkü içindeki en can alıcı renk o olacak. Tamam. Yine Çağatay'dan kopya çekiyorum şu anda. Lif oranı inanılmaz yüksek mantar. İstiridye mantarı da olur, herhangi bir mantar da olur. Keyfinize kalmış. Kocaman kocaman yapacağım. Çok çabuk küçülüyor çünkü. 100 gram kadar istiridye mantarını da tavama atıyorum. Patatesinden çok güzel kokular geliyor. Rahşan diyor ki o diyor köy gibi koktu diyor, ne güzel. Çok güzel bir şey söyledi.
Azıcık şöyle taze kekik ekledim. Altını kapattım. Birazcık da şöyle mısır hastasıyım. Ama artık böyle mısırlar çok GDO'lu falan böyle bir genetiğiyle oynandığı için biraz tereddütlü kullanıyorum. Çok böyle isteyerek kullanmıyorum. Normalde böyle mısırı ben biraz ısıtıyorum. Tereyağında böyle döndürüyorum. Baharatlandırıyorum. Çok güzel oluyor. Bence artık patatesi çıkaralım. Eğer başarabilirsem, şu an çok sıcak ama içine hemen bu sıcağıyla şey koyacağım. Tereyağı. Hepsini poşete koyacağım. Bence biraz kuru gözüküyor. Ben sunum hazırlığı yapana kadar onlar da olsun istiyorum. Günün videosu Mehmet öğretmenin tatlılığı olacak. Gerçekten buradan sevgilerimi iletiyorum. Engelli bir öğrencisi için, kamyon aşkı olan bir öğrencisi için küçücük bir dokunuş yapmış. İzleyin, konuşmaya devam edelim.
Kamyon değil mi? Bak geliyor kamyon.
Ömer ne gelmiş buraya? Kamyon getirmiş sana öğretmen. Ah!
Bak bak bak. Abi sen bir kornaya bassan onu. Bak sana çalıyor. Sana çalıyor. Gel Ömer.
Hadi gel. Ömer binecek misin sen arabaya? Binecek mi? Hadi.
Stop edelim abi, anahtarı al seni.
<laughs> Ömer binecek mi?
Bak. Allah. Bas ayağını.
Heh. Yavaş. Ömer. Ömer.
Bas şöyle abi kornaya.
Ömer. Ömer.
Mehmet öğretmeni buradan tebrikler diyorum. Gerçekten ellerinden öpüyorum. Bugün böyle öğretmenlerden devam ettik. Gerçekten inanılmaz güzel bir hareket yapmış. En çok etkilendiğim şey nasıl bir bağ kurduysa böyle tekrar tekrar sarılıyor. Tekrar tekrar sarılıyor, öpüyor. Hakikaten bir çocuğu mutlu etmek bu kadar kolay işte. Patateslerin böyle bir tereyağını iyice eritsin. Şöyle bir yumuşasın. Ben hazırlıklarımı yapayım. Siz de küçücük sebzeli kumpirimin, mantar dolgulu kumpirimin tarifini tekrardan izleyin.